Anladınız mı? Bakınız, yeni bir soruya geçelim. Yani bu hızlı arabayla yavaş araba arasındaki yolu. Yol ne cinsinden? Derece cinsinden arkadaşlar. Zaman ne cinsinden? Dakika cinsinden. Hız nasıl? Hız çok basit. Yelkovan 1 dakikada 6 derece gidiyor. Akrep 1 dakikada 1 bölü 2 derece gidiyor. Bunu bileceksin. Bilemiyorsan düşüneceksin. Düşüneceksin. Diyeceksin ki Yelkovan 60 dakikada 360 derece yol alıyorsa 1 dakikada 6 derece yol alır. Akrep 60 dakikada 30 derece yol alıyorsa 1 dakikada 1 bölü 2 derece yol alır. Bunu bileceksin. O zaman ne sorulursa sorulsun sen çatır çutur yaparsın. Akreple yelkovan arasında saat 8.40'da kaç derecelik açı vardır? Arkadaş 8.40'da kaç derecelik açı için neyi referans alalım? 8'i referans alalım ya. 8 benim için referans noktası. Başlıyorum. Hemen saatimi çiziyorum. 12, 3, 6, 9. Ne benim referans noktam? 8. Akrep nerede? Yelkovan nerede? İşte yelkovan. Adı ne bunun? Yelkovan. Yelkovan ne? Hızlı giden araba. Yel gibi giden araba. Yani akrep de bu. Peki akrep yavaş gider, yelkovan hızlı gider. Nereye gidiyoruz? 8.40'a gidiyoruz. Yelkovan hadi yavrum diyoruz. Yelkovan harekete geçiyor, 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 geçiyor. Yelkovan 8.40'da burada. Yani ne kadar gitti yelkovan? 8.40'a kadar gitti. Gördün değil mi? Bak 35. Yelkovan burada. Benim akrep ne kadar gitti? Bu kadar gitti. İşte akreple yelkovan arasındaki, yani yelkovanı hesaplasam bile 6 çarpı 40 240. Yani 240 derece. Zaten 30, 30, 30, 30, 30, 30, 30, 30. Bak 8 tane 30. Tam buraya gelir. Tam 8'in üstüne yelkovan geldi. Benim için problem kim? Akrep ne kadar gitmiş? Akrep de çok kolay. 40 dakikada ne kadar gider arkadaş? 40 çarpı 1 bölü 2 derece gider. 20 derece gider. Burasındaki açı farkı da 20 derece olur. Yani bu çok kolaymış. Yani 20 derecelik açı varmış. Artık bu kadar soru çözdüm. Öğrenmeniz lazım. Görüşmek üzere bir dahaki derse.